Evet, şimdi sizin için <laughs> iPhone fiyatlarına bakacağım. Zoomer'e geldik. Batum'da iPhone satışının en çok olduğu mağaza burası. İçerisi de zaten şu anda dolu görünüyor. Bizimkiler yine toplamaya gelmişler. Bakalım fiyatlar nasıl? Neler var? Evet. iPhone reyonu şurası mı acaba? Ay. Laptoplara bakalım. Lenovo IdeaPad 1269 liraymış. Aslında laptop fiyatları da iyi bence. Gerçekten iyi. Laptop da alınabilir gibi yani. Çarpı 7 ile 10 bine falan, 10.5, 11 işte tax free ile daha iyi bir fiyata gelebilir bu laptop. Bakalım MacBook 3000 lira. Bunun Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum ama burada 21.000, yani tax free ile 20.000'e falan sanırım gelir. Vay, bu hangisi? Bu güzelmiş. Böyle. Asus Zenbook. iPhone 12 2000 lira. iPhone 13 2400 lira. Sonra
600 lira.
evet. Ha, Samsung S22 2000 lira.
Ne kadarmış hocam?
Çekmek yasakmış. Böyle gizli gizli çekelim. Görüyorsunuz fiyatlar bu şekilde. Evet, S22 Plus, S22 Ultra 3000 lira. Çok iyi ya.
Niye hayırdır?
Şu an <laughs> baksana. S22 Ultra 3000 liraymış. Şu an bir kafam karışmadı değil ya. Valla fiyatlar çok iyi. Gerçekten alınırmış yani. Ben telefon...
Canım tamam, telefonla işim bitince sadece telefon almaya gelebiliriz.
Aynen. Tabii ki çok uygun. S22 Ultra 3000 lira. Şöyle.
Box 2 250 lira. Apple iPhone 11'ler 1700-1500 civarı. MacBook Air.
A8'i çok var. Ama bunlarda da fiyat uygun ha.
Evet.
Merak ettim kaç para.
Evet, bu da tax free sırası. Tax free kuyruğu. Görüyorsunuz. Allah yardım etsin Allah'a. Dehşet. Buraya kadar. <laughs>